Arkadaşlar merhaba. Bugün sekizinci sınıflarda matematik dersinin üslü sayılar konusunu işlemeye devam edeceğiz. Geçen dersimizde üslü sayı ne demek? Bir sayının kuvvetini nasıl alırız? Ee, bir sayının sıfırıncı kuvveti, birinci kuvveti, negatif sayıların tek çift kuvvetleri, ee, ondan sonra bir sayı, negatif bir sayının kuvvetini alırken parantez varsa yoksa ne değişiyor? Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi de arkadaşlar bu dersimizde negatif kuvvetten bahsetmiş olacağız. Negatif kuvvet ne demektir? Bununla ilgili çalışmalarımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen bununla alakalı tanımla başlayalım arkadaşlar. Tanım. Tanım. A sıfırdan farklı sıfırdan farklı bir tam sayı bir tam sayı olmak üzere eğer arkadaşlar A'nın negatif bir kuvveti varsa bu sayıyı ters çevirmeye yarıyor. Yani bir bölü A üzeri n'dir arkadaşlar. Yani bir sayının negatif bir kuvveti varsa o sayıyı ters çevir diyoruz. Bakın mesela iki üzeri eksi üç. Kuvvet negatif ya. Bu kuvvetteki eksilik sadece ve sadece sayıyı ters çevirmeye yarıyor. Başka hiçbir işlevi yok. Tekrar ediyorum. Kuvvetteki eksi sadece ve sadece sayıyı ters çevirmeye yarıyor. Bakın bu önemli. Çünkü bunu çok karıştırıyorsunuz. Sadece ve sadece ters çevir. Ne demeye çalışıyorum? Bak. Şimdi bu ifade aslında iki bölü bir demek değil mi? Bunu ters çevir. bir bölü iki üzeri üç. Ters çevirdikten sonra da kuvvetteki eksiden kurtuluyorsun arkadaşım. Anlaştık mı? Ya da bak sen şunu şöyle de gösterebilirsin. Şimdi şunu şöyle de göstereyim. Şimdi iki, ikinin eksi üçüncü kuvveti değil mi? Bak şuna eşit. Bak burada hemfikiriz. Bundan yana hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi bak ikinin eksi üçüncü kuvveti demek aslında bak iki bölü birin eksi üçüncü kuvveti demek. Bak ne işe yarıyordu kuvvetteki eksi? Ters çevirmeye yarıyordu. iki bölü biri ters çevirdim. Kuvvetteki eksiden kurtuldum. Şimdi birin küpü bir, birin küpü bölü ikinin küpü mü oldu arkadaşlar? E bu da bir bölü sekiz olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Bir sayının negatif kuvveti varsa sayıyı ters çeviriyorum ve kuvvetteki eksilikten kurtuluyorum. Başka hiçbir işlevi yok arkadaşlar. Hemen bununla ilgili bakın bir örnek çözelim.
üç üzeri eksi bir artı eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti artı dört üzeri eksi iki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. üç üzeri eksi bir demek sayıyı ters çevir bir bölü üçün birinci kuvveti demek. Doğru mu? Artı eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti demek. Bak eksi bir bölü ikinin üçüncü kuvveti demek. birin şunu da şöyle yazayım. bir yazmayayım. üç üzeri bir yazayım. Niye? Çünkü birin bütün kuvvetleri birdir. Hani onu da yazmama gerek yok. birin üçüncü kuvveti bir. Yani sonuç olarak eksi bir bölü iki üzeri üç mü oldu? Bak sayıyı ters çevirdim. Artı dördün eksi ikinci kuvveti demek bir bölü dördün karesi demektir arkadaşlar. Bakın ters çevirdikten sonra kuvvetteki eksiden de kurtulmuş oluyoruz. Yani burası bir bölü üç artı ile eksi yan yana gelirse eksi oldu. Eksi bir bölü sekiz artı bir bölü on altı mı oldu arkadaşlar? Şimdi bunlar kaçta eşitlenir? kırk sekizde eşitleniyor. Ee, kırk sekizde mi eşitleniyor? kırk sekiz ama üçe bölünmez arkadaşlar. Ee, kaçta eşitleyelim? Kaçta eşitleyelim? bir bölü üç. Şöyle yapalım mı? Ee, yetmiş ikide mi eşitleniyor bunlar? Ee, yetmiş ikide mi eşitleniyor? on altı, otuz iki, kırk sekiz. Aa, kırk sekiz üçe bölünüyor ya. Niye yetmiş iki yaptık? kırk sekiz. Ee, şurası on altı ile genişleyecek. Doğru mu? on altı çarpı üç, kırk sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz. on altı çarpı üç kırk sekiz. Evet bakın. on altı bölü kırk sekiz eksi altı bölü kırk sekiz artı üç bölü kırk sekiz. on altıdan altı çıktı, on üç ekledim. on üç bölü kırk sekiz sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor arkadaşlar. İşlemimizin sonucunu bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hemen başka bir örnek yapalım. bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti artı bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti nedir diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakın, kuvvette eksilik varsa ters çeviriyordum. Yani burası artık iki üzeri üç oldu. Kuvvette eksilik varsa ters çeviriyordum. Artık burası üçün karesi oldu. iki üzeri üç sekiz, üçün karesi dokuz, toplamları on yedi yapar arkadaşlar. Hemen başka bir örnek daha çözüyorum. üç üzeri eksi bir çarpı dört üzeri eksi bir çarpı bir bölü on ikinin eksi ikinci kuvvetinin sonucu nedir? Şimdi bakın üç üzeri eksi bir demek ters çevir bir bölü üçün birinci kuvvetinden bir bölü üç.
dördün eksi birinci kuvveti demek ters çevir bir bölü dördün birinci kuvvetinden bir bölü dört. bir bölü on ikinin eksi ikinci kuvveti demekti arkadaşlar. bir bölü on ikiyi ters çevirdim, on ikinin karesi mi oldu? Yani onu şöyle yazalım. bir bölü üç çarpı bir bölü dört çarpı on ikinin karesi demek de on iki çarpı on iki demek mi? Şimdi arkadaşlar bakın şurası ne geldi? bir bölü on iki çarpı on iki çarpı on iki. Bak bunlar sadeleşti. on iki çarpı birden cevabımız on iki çıktı arkadaşlar. Hemen başka bir örnek daha yapalım. Başka bir örnek. üçün eksi ikinci kuvveti çarpı iki bölü dokuzun eksi birinci kuvveti çarpı eksi ikinin üçüncü kuvveti. Şimdi arkadaşlar bakın üçün eksi ikinci kuvveti ters çevir. üçü ters çevirdim, bir bölü üç karesini aldım. Bakın bir bölü üçün karesi çarpı iki bölü dokuzu ters çevirdim, dokuz bölü iki birinci kuvveti kendisini verecek. Çarpı eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz mi yaptı arkadaşlar? Şimdi şurayı birazcık daha düzenlerseniz bakın bir bölü dokuz, üçün karesi dokuz. bir bölü dokuz çarpı dokuz bölü iki çarpı eksi sekiz mi oldu arkadaşlar? Bakın dokuzlar sadeleşti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm eksi dört. Eksi dört ile biri çarptığımız zaman cevabımız eksi dört oldu arkadaşlar. Yani tekrar ediyorum bakın ne olursa olsun bir sayının kuvvetinde eksi varsa o sayıyı ters çeviriyorsun. Başka hiçbir işlevi yok. O sayıyı ters çevirdikten sonra da kuvvetteki eksiden kurtuluyorsun. Bu kadar açık ve net arkadaşlar. Şimdi bu soruyu da çözdük. Hemen başka bir örnek çözelim. Başka bir örnek. üç üzeri eksi iki çarpı beş bölü altının eksi birinci kuvveti çarpı bir bölü onun eksi birinci kuvveti. üç üzeri eksi iki demek üçü ters çevirdim bir bölü üçün karesi yaptı. Çarpı beş bölü altının eksi birinci kuvveti ters çevirdim. altı bölü beşin birinci kuvveti kendisini verdi. Çarpı bir bölü onun eksi birinci kuvveti çevirdim. Onun birinci kuvveti kendisini verdi. Yani arkadaşlar bunu da şöyle düzeltirseniz üçün karesi dokuz, bir bölü dokuz çarpı altı bölü beş çarpı on bölü bir oldu aslında. Ama biz paydadaki biri yazmayız. Ama ben göstermiş oldum. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç, beşe böldüm bir, beşe böldüm iki, iki kere iki dört, üç kere bir üç. Cevabımız dört bölü üç olur arkadaşlar.
Evet, şimdi yine başka bir örnek çözelim. Başka bir örnek çözelim. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. üç bölü beşin eksi ikinci kuvveti çarpı eksi üçün karesinin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar bakın, kuvvetli eksi var, ters çeviriyorum. beş bölü üçün karesi mi oldu? Bakın beş bölü üçün karesi oldu. Çarpı eksi üçün karesi, negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Eksi üçün karesi de artı dokuz yapacak. Şimdi bakın beş bölü üçün karesi diyorsa hem beşin karesini hem üçün karesini alacağım. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz çarpı dokuz. Bakın dokuzlar sadeleşti. Cevabımız yirmi beş olarak bulunur arkadaşlar. Yani bakın üstüne basa basa söylüyorum. Bir sayının negatif bir kuvveti var ise arkadaşlar, negatif bir kuvveti var ise burada sayıyı ters çeviriyorsunuz ve kuvvetteki eksiden kurtuluyorsunuz. Bakın tekrar söylüyorum. Kuvvetteki eksi sadece ve sadece sayıyı ters çevirmeye yarıyor arkadaşlar. Evet, şimdi başka bir özellik. Başka bir özellik. Sevgili arkadaşlar, üslü bir ifadenin üslü bir ifadenin tekrar üssü alınırsa tekrar üssü alınırsa üsler çarpılır arkadaşlar. Üsler çarpılır. Yani A'nın B'inci kuvvetinin C'inci kuvvetini alıyorsanız bakın kuvvetler çarpılıyormuş. Yani A üzeri B çarpı C olur arkadaşlar. Tamam mı? Hemen bunlarla ilgili örnekler. beş üzeri üçün karesi, kuvvetleri çarptım beş üzeri altı. Bu birinci örneğimiz olsun. İkinci örneğimiz eksi üçün eksi ikinci kuvvetinin eksi beşinci kuvveti. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir eksi kuvvet var. Bunu ters çevireceğim. Bir eksi kuvvet daha var. Yine ters çevirmiş olacağım, değil mi? Yani dönüp dolaşacağım. Gene aynı şeye mi geleceğim? E şimdi bak burada kuvvetleri çarparsan eksi iki ile eksi beş çarptım artı on mu? O zaman eksi üçün onuncu kuvveti oldu arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi ama tabii şunu da söylemiş olalım. Bakın. Şunu da söylemiş olalım. Bak aa, aslında bu özelliği e, verip öyle mi yapsaydık? Verip öyle mi yapsaydık?
Evet, şimdi tamam, yeri gelmişken şöyle yapalım arkadaşlar. Bu özelliği burada veriyor mu? Ben hemen bir bakayım arkadaşlar. Bu özelliği burada vermiyor arkadaşlar. O zaman biz şöyle yapalım. He, bakın. O zaman özellik diyelim arkadaşlar. Bakın yeri gelmişken bunu da belirtelim. Özellik. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle diyelim, şöyle diyelim. Şöyle diyelim. A negatif bir tam sayı olsun diyelim. Şimdi A negatif bir tam sayı olsun. A negatif bir tam sayı olsun. Ee, B ve C de B ve C B ve C de tam sayı olsun arkadaşlar. Yani aslında A, B, C birer tam sayı olsun. B ve C de bir tam sayı olsun. Ee, tam sayı olsun. Ama nasıl tam sayılar olsun arkadaşlar? Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Tamam, şöyle diyelim. Şimdi A üzeri B'nin C'inci kuvveti. Fakat C tek ise. C tek ise arkadaşlar. Bakın C tekse, yani dıştaki kuvvetim tekse, içteki kuvvetin bir önemi yok. Dıştaki kuvvetim tekse sonuç negatif olur arkadaşlar. Bakın hemen basit bir örnek. Eksi ikinin üçüncü kuvvetinin eksi yedinci kuvveti olsun. Şimdi bakın. Dıştaki kuvvet tek mi? Tek. Dolayısıyla bunun sonucu negatif olacak. Bunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ama C çift olsun. C çift olsun. A üzeri B'nin C'inci kuvveti, bak dıştaki kuvvet çift mi? O zaman sonuç pozitiftir arkadaşlar. Hemen bir örnek verelim. Eksi ikinin eksi dört, eksi beşinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti olsun. Bakın dıştaki kuvvete bakıyorsunuz. Dıştaki kuvvet çift mi? Çift. O zaman sonuç pozitif olur. Tamam mı? Şimdi bakın gelelim şu sorumuza bak. Eksi bir sayının dıştaki kuvveti tek mi? Tek. O zaman sonuç negatif olacak. Sonuç negatifse parantezi kaldırıyorsun arkadaşım. Tamam mı? Buna dikkat ediyorsun. Bak bu önemli bir şey. Şimdi başka bir örnekte bunu şöyle gösterelim. Bak eksi üçün eksi beşinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti. Bak aynı ne oldu? Tabanlar yer değiştirdi. Ya kuvvetler yer değiştirdi. Dıştaki kuvvet çift mi? Çift. O zaman arkadaşlar bu sonucu pozitif olacak. O yüzden parantezli yazmak zorundasınız. Şunu şöyle belirteyim. Dıştaki kuvvet Dıştaki kuvvet tek ise sonuç negatif olur. Dıştaki kuvvet, dıştaki kuvvet çift ise sonuç pozitif olur arkadaşlar. Tamam mı? Buna da dikkat ediyoruz. Bu da bizim için önemli. Şimdi başka bir soru yapalım. Başka bir örnek yapalım. Başka bir örnek. Başka bir örnek. Eksi ikinin eksi üçüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvveti artı eksi üçün eksi ikinci kuvvetinin eksi birinci kuvvetinin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Bir kere şuna bir karar verelim. Eksi bir sayı dıştaki kuvvet çift, sonuç pozitif. Bak sonucu pozitif. Önce buna bir karar ver. Negatif bir sayı dıştaki kuvvet tek, sonuç negatif. Tamam mı? Önce bunu bir kararlaştıralım. Şimdi kuvvetler çarpılıyor muydu? O zaman bu ne olacak? Eksi ikinin altıncı kuvveti olacak. Artı bu ne olacak arkadaşlar? Eksi üçün karesi mi olacak? Şimdi eksi ikinin altıncı kuvveti iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört mi yaptı? Evet, altmış dört. Ee, bakın parantez olmadığı için sonuç negatif çıkacak. üçün karesi dokuz, başına eksi koydum. Artı ile eksi yan yana geldi. Eksi dokuz oldu. Buradan da arkadaşlar altmış dörtten dokuz çıkarsa cevabımız elli beş olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde de burada bırakalım arkadaşlar. Ee, çünkü önemli bir konudan bahsettik. Negatif kuvvetten ve üssün üssü kuvvetinden bahsettik. Ee, çok karıştırılan bir detayı da şurada belirtmiş olduk. Bu da bizim için önemli bir detay. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.